Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Geveze Ailesi olaraktan aa, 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 o, neyse arkadaşlar, bugün yöresel oyunu, Aksaray'ın güzel topraklarımızın yöresel bir oyunu var. Vurursan kazanırsın, vuramazsan
Şu an sana konsantre olamıyorum. <laughs>
Arkadaşlar hadi videoya geçelim. Umarım beğenirsiniz. Lütfen yorumlarda samimi ve doğal olalım. Bak, hazır mıyız? Bir gün benim Aksaray'da limoncu arkadaşım var. İsmi lazım değilse Ahmet. Ahmet ile abi Ortaköy'e gittik. Limon alacağız. <laughs> Ama limon kasaları o kadar ağır ki kanka anlatamıyorum. Ne yapıyorsun Merve? İrkilip duruyorsun. Allah Allah. Öyle olmaz. Ya ama sonra kardeş bizde çingene motoru var ya, şimdi aldık, Ford'a yükledik. Bir kasa, iki kasa, üç kasa, dört kasa, beş kasa, altı kasa. Abi olacak gibi değil. Altı kasa Nuri. Kardeş limon işi pahalı bir iş tabi. <laughs> Neyse kardeş. Lan kardeş söyleme sahip bir kasa aldık, iki kasa aldık, üç kasa aldık, dört kasa aldık, beş kasa, altı kasa aldık, yedi kasa aldık. Yok kardeş. Yükle yükle bitmiyor.
Duramıyorum ya.
Abi yavaş dur, canım acıdı.
Alim yavaş, ciğerimizi.
Cevabı bak bak.
Böyle olmuyor.
Ayağım yattı vallahi lan.
Merve'yi az vuruyorsun oğlum.
Ya öyle mi? Merve çok ağır bak.
Ay.
Şöyle bir tane.
Ay yandım yandım.
Tamam. Ha, tamam öyle kal.
Nuri, Nuri.
Şimdi arkadaşlar bu oyunu anlatayım. Elime vururlarsa iki kilo tatlı alacağım. Elime vuramazlarsa abim, Öpöz abim Nuri Deniz, eşim Merve.
Nuri.
Bir de kameramanımız bugün damat bey. İç güveyinden harici. Değil mi Nuri? <laughs> Bence mantıklı. Kardeş ondan sonra baktık olacak gibi değil.
Nuri önde çekti. Ben çektim.
Dur getireceğim, bakıyorum elim onda.
Neyse. Nevşehir'de.
Gözüm orada.
Nevşehir'den yükledik.
Hadi
Yükledik kardeş limonu. Dört kasa. Yok abi. Alacak gibi değil ama. Neyse indik kardeş Nevşehir'de indik.
Bana çok vuruyor.
Evet ya Merve'yi az.
Merve var mı? Ha, tamam.
Abo.
Neyse kardeş sonra söyleme sahip. Ben dedim altı kasa, altı kasa oraya, altı kasa oraya yıkacağız. Neyse indik aşağı. Yıktık. Kendime de vuruyorum bak. Abi limon işinde güzel para varmış. Sonra deli gibi ne yapıyorsun böyle?
Duramıyorsun Nuri.
Neyse. Bindik kardeş Nevşehir'den yola çıktık. Kasaları yükledik.
Nuri.
yetmiş kasa limon var. Nuri
Şu an
Yakalayacağım, dur yakalayacağım. Hissediyorum, yakalayacağım.
Neyse. Neyi?
Yaklaştım. Yaklaştım.
Neyse biz Aksaray'a geldik abi.
Yemin ederim anlattığı hiçbir şey dinlemiyorum.
yetmiş kilometre yol bitti. Ondan sonra baktık olacak gibi değil.
Yavaş.
Ciğerimi söktüm. Aa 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 aa.
Halim yavaş ol.
O o o o o o o.
Yavaş ol, köpek vuruyor.
Çektim.
Vala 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 vala.
Ay.
Bir şey yok.
Kırmızılaşmış.
Yok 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 yok.
Vallahi.
Yok.
Ben iyiyim üzerine bekledim oğlum.
Bir dakika gözlüğümü çıkartayım size belli olmaz. Gözüme neyi vurursunuz? Neyse. Aksaray'a indik ya Nuri abi şimdi bir de soğuk var. Ahmet dedim yetmiş kasaya indirmeyelim. Ne yapalım kardeş dedi. beş kasa dedim Nuri'ye verelim. Evet bak burada vur. İki kasa dedim Merve'ye verelim. Kardeş Merve'ye az, az verdim ya. Olur mu öyle? Olmaz.
Aha vurdu.
Vurmadım vallahi vurmadım.
Vallahi değdi.
Evet değdi. Ben de
Vallahi vurmadım.
Hissettim ama hissettim.
vurdum bak.
Vallahi vurmadım.
Hissettim.
Şerefsiz vurmadım.
Sen yapıştıktan sonra şey yaptın.
Bak bunu buraya çektim ya bak. Bir ses senden geliyor, bir ses benden geliyor bak. Kendime de vuruyorum. Neden? Gördün mü? Bir de sana vurayım. Dur. Sonra kardeş beş, beş kasa sana verdim ya Nuri.
Yanıyor Suat abi.
He.
Kardeş limonlar da bir taze. Allah'ım yarabbim sıktıkça su geliyor. Sıktıkça su geliyor.
Aha vurdum.
Sıktıkça su geliyor.
Vallahi vurdum.
Allah'ım yarabbim ya olmaz dedim Ahmet. İki kasa balıkçı Mahmut'a, iki kasa da Merve'ye verdim.
Aha vurdum, iki oldu.
Olur mu öyle ya?
Bir kasa Hamzi'ye verdim teyze Hamzi'ye.
Bence olmaz. Ama söyledik, anladık, sen uzaksın. Olmaz ki. Neyse oturduk sonra kardeş.
Senin tırnağın var ya. Tırnağın batıyor.
Yo, batıyor mu? Neresi batıyor?
Evet battı bana tırnağım.
Yok la. Kardeş siz uzaklaşıyorsunuz, ben kendime vuruyor.
Sağ ol Nuri'm, Allah razı olsun. Ayağımı yaptı.
Allah'ım yarabbim.
Allah kahretsin.
Sonra kardeş baktık olacak gibi neyim değil. Bu işe bir hal çare bulmak lazım. Üç kasa verdik, iki kasa verdik. Yetmiş kasa çok para gitmiyor, bitmiyor lan. Ya kardeş vallahi billahi altmış beş kasayı dağıttık ama beş kasa kaldı.
Vallahi.
E bunu ne yapacağız? Pazara elime vurma.
Bir poşet alıp ahırına
Tezgaha çökeceğiz. Ya olmaz ki. Hayır. Ne yapacağız? Döktük kardeş. Söyleme sahip sepeti böyle doldurduk limonları.
Kaç kilo?
He? üç yüz kilo kadar var.
Kaç kilo?
<laughs>
iki yüz olmasın.
Ya ondan sonra ya kardeş yapacak gibi değil. Hani bildiğin gibi de değil. Bağırmaya başladık. Ne diye bağırıyoruz hani bil.
Limoncu geldi, limoncu geldi.
Limoncu.
Limon bir lira, <laughs> limon bir lira.
Limon.
Ama yok olmaz yok. Öyle olmaz. Dur bak kaçma. Uzaklaşıyorsun iyice.
Bak.
<laughs> Oğlum düz durun düz. Oyunu düzgün oynayın.
Lan eğilemiyorum ki adam.
Neyse kardeş pazara çıktık.
Merve var ya kıpkırmızı oldu.
Pazara çıktık kardeş. Söyleme sahip. Tamam mı?
He.
Bağırıyoruz limon bir lira, limon bir lira. Kardeş Allah var var ya bir ikimiz oluyor. Ha bak işte sen kaçıyorsun.
Bak bir
Hayır kaçmıyorum,
Düz
liraysa
buradayım.
bir liradan satıyoruz. Bir liradan satarsak üç tane kaç para yapar kanka?
üç milyar.
Üç, aferin lan. <laughs> <laughs> Ama kardeş nasıl satıyoruz biliyor musun? Abla bir kilo alıyor, bir kilo da veriyorum ben.
Nuriye çok vuruyor.
Olmaz. Nuri dedim, atma dedim. <laughs> Hadi ya.
Sarı sarı çok vuruyor Nuriye.
Olmaz.
Vuracak.
Ellerim burada var.
Nuriye vuracaksın ellerine.
Lan tutturamıyorum, tutturamıyorum.
Yarısı boşa gidiyor.
O piçin ileri gider bunu sen yakalayabilirsin.
Ver git. Araya girmiyor. Vallahi araya girmiyor bir girse.
Nuri bir koy lan eline.
Kardeş. Limonu sattık.
Çürüdü.
Değil mi?
Parayı kazandık.
Kahveden bir açacaklar.
Ahmet kardeş ne yapalım? Ne edecek dedim kardeş. Soğuk soğuk bir soda içecek. Nasıl la dedim kardeş bildiğin gibi.
Limonlu içeydim.
He la içtik biz de. He la he he.
Limonlu mu? Ee, bol limonlu.
He he. He kardeş başımı başımı büyüsün.
İkisi de yaktı maşallah.
Lan Ahmet ne örüyorsun ne örüyorsun diyor.
Sar piç sar çekiyor.
<laughs>
Ay.
Olur mu kardeş diyor.
Yaktı lan çekiyor, yaktı.
Bir şey yok ya. Üzülme böyle şey.
Anam burayı ise ısık olmuş.
Kal orada.
Ondan sonra <coughs> ondan sonra kardeş biz şimdi parayı kazandık.
On bir.
üç milyar paramız da var. E limonun karını da ettik. Ahmet dedim bir daha gidelim. Kardeş gidelim dedim. Ne yapacağız kardeş dedim.
Aa, limon tatlı geldi.
Kardeş dedi bu sefer de yüz kasa atak. Atak kardeşim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Habire yüklüyor sekiz, dokuz, on. Habire kasa yüklüyor.
Lan tutturamam.
Kardeş yorulduk. Lan ne edek ne edek? Kardeş iyi sipariş aldık.
Ama parası tatlı geldi.
He he para güzel.
Değil mi?
He he.
Parası tatlı geldi değil mi?
Kardeş öyle böyle değil. Ama var ya bir gör, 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 gör.
Çekme. Çekme.
Ben elim bak elim ortada vuracaksın.
Vurdum. İnan ki vurdum.
Sen ayağıma vuruyorsun. Açtın mı?
Ay, çok acıdı.
Bakayım hele. Ama var ya kardeş ne yapayım? Öyle uğraşıyoruz, öyle, öyle uğraşıyoruz.
Bir dakika şimdi biraz şunu seri alayım.
<laughs> Tamam hazır mısınız? Az dik durun ama bak.
Dur çalışıyor mu? Evet çalışıyor. Evet çalışıyor, hissettim bak şimdi seri aldım.
Neyse şimdi tamam o zaman öyle. Lütfen kanala abone olur musunuz der misin?
Ne diyeceğim?
Kanala abone olur musunuz der misin?
Evet arkadaşlar, Geveze ailesine herkes kanalına abone olsun.
Bir siktir git amına koyayım ya hadi. Hazır. <coughs> Nevşehir'den limonu yükledik. Kardeş Acıgöl tarafından geliyor. Olacak gibi değil. Baktık olmuyor.
Babanı diyorlar Yusuf.
<laughs> Vurun lan. Vurun lan dedim. Yürü. Koş. Yapma yapma. Çeneye takma lan. <coughs> Ondan sonra kardeş olacak gibi değil.
Benim telefonum lan.
He.
Nevşehir'den indik rampadan ağrı yok. Bir acıktık. Anam bir acıktık kardeş.
Ay.
Limonu da bir tatlı. Kendine vuramıyor lan. Kardeş bir acıktık. Ahmet dedim baba. He kardeş iki duble dedim şöyle bir kıymalı yek. Kardeş bugün bol limonlu. Güzel oldu. He lan kardeş.
Limonlu. Ne limonmuş lan, ne limon.
Lan kardeş bildiğin gibi değil. Ben var, var ama bazen oluyor.
Peki sen limonu tikin yok mu? Sen nasıl sattın limonu?
Oluyor.
Nasıl sattın?
Oğlum sen çok hızlı davranıyorsun ki.
Kime? E,
Vallahi
Sen de hızlı
yakalama.
yetişemiyorum.
Elin buradan çık bak.
davran, sen de hızlı davran.
İndirin telli. Bak. Heh, onu hızlı yapacağım bak. Gösteriyorum bak.
Evet.
Şimdi. <laughs> Kardeş hızlı, hızlı olacaksın ya. Bağır bakayım limon bir lira diye.
Limon bir lira.
Tamam.
Limon bir lira.
Düzgün bağır. Düzgün bağır oğlum.
Limoncu, limoncu.
Lan bağır. Olmaz öyle.
Yanma lan lan.
Vur vur. İyi bağır. İki vur.
Sen seriye bağladın ama.
Yaktınız biraz çocuğu yaktı.
Olmaz öyle. Vur bakayım.
Yaktı.
Oo, bak ayağımda vuruyorum bak elimin üstü.
Aa vurdu. <laughs> Vurdu.
Burada vuruyorsun. Nuri gibi oyna.
Anam ayağım kıpkırmızı
Bir şey
İkisini
oldu lan.
olmaz kardeş.
de yaktı vallahi.
Baba sıcacık olmuş ha.
Neyse.
<laughs> Gerçekten sıcacık olmuş.
<laughs> Neyse kardeş çıktık. Söyleme sahip elin artı. İki tane böyle duble kıymalı yedik. Ahmet'i biliyorum.
Evet.
Tosun gibi maşallah.
O doymaz.
Lan gitme, eyleme, yapma.
O doymaz o.
Yok kardeş yok lan. Bildiğin gibi öyle böyle gidiyor. Yeme lan dedim yiyor. Yeme oğlum yiyor.
Ahmet'i kökte.
Kardeş dedim ne içecek? Konu oraya geldi.
Yine limon mu? Limonata mı yine?
Kardeş. <laughs>
Acıyor bırakayım.
Vallahi ayağım oldu.
Kanka bak bir şey diyeyim mi Nuri? Uzaklaştıkça kanka şeye gidiyorsun. Yani el mesafesi açılıyor, hızlı değiyor. Bak mesela böyle gösteriyorum. Bak vurma vurma.
Tamam ben de sana şöyle göstererek vuruyorum. Aha böyle.
Bak mesela mesela çarp. Ha bir şey olmaz.
Ay niye böyle olmuş?
Olmaz aşkım gel. Gel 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 gel.
Ay.
<laughs> Kıllı bacaklarını gösterme.
Vallahi yandı ama.
Bizim canımız yanmaz kardeş.
Merve'yi çek, Merve'yi çek.
Yanıyoruz Fuat abi.
Onda kıl yok onda.
Kaldır bak. Epilasyon, epilasyona yere gitmişti.
Hadi devam et.
Tamam ama bak mesela yumruklayı bıraktık.
Şimdi şimdi vuracağım ama bir dakika şimdi vuracağım.
Hadi hazır mıyız? Çiğdem sen ne yapıyorsun? Elhamdülillah dürüsüyle kızların sürüsüyle her gün birisine çay içmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Ay Nuri.
Çekme.
Nuri'yi yaktın Ali.
Çekme.
Bağırma.
Kıyamam kardeşim bak bana.
Bakın.
Oo, oo, oo. Ne yapıyorsun kız?
Çok acıyor.
Aa, aa. Ondan sonra kardeş.
Ay on bir.
Ondan sonra kardeş çıktık Nevşehir'de. Ama nasıl gel?
Nuri bir de Alim bir de yolda tavşan buldu ona.
Dedim ki kardeş doksandan gidiyorsun, hızlısın kardeş, etme lan dedim, eyleme lan dedim. Kardeş yapma dedi ya.
Yaktı vallahi, Nuri'yi yaktı.
Abo.
Ay.
Nuri.
Kendine vurdu.
Bu daha çok acı.
Yanıyor.
Çocuk çalışıyor, vicdansız Ali.
Ah, ah Nuri'm.
Bir kilo tatlı için çektim. Yani aslında yüz lira.
Lan biz alırdık Nuri.
Kapıyı aç Hamza, kapıyı açsana oğlum.
İşkenceyi çektiğimize değer mi?
Kalksana ikisini de yaktı vallahi.
Neyse ondan sonra on
on bir.
Dur anne şimdi vuracağım hissediyorum.
bir ise kardeş Nevşehir'den aşağı indik doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi.
O limon daha gelmedi sonra.
Kardeş, kardeş gelemedik Aksaray'a. Bak çok uzaksın. Heh. Çok hızlı lan kardeş, yüz on, yüz yirmi yapıştırıyor habire. Vurma etme dedi. Aksaray'a girdik.
Nuri peki ciddi. Aynen yüzü.
Kardeş hale girdik ya abi.
Odaklanıyor ama yapamıyor.
Hal, hale girdik ya.
Ay.
Ay. Allah iyiliğini versin.
Acıdan gülüyor.
Oradan, oradan telefonla da çek de.
Bir şey söyleyeyim mi?
Onu da TikTok'a atayım. Kendi telefonundan çek.
Bir şey söyleyeyim mi? Galiba ayağım incindi.
<coughs> Neyse. Neyse.
Nur abi yapabilirsin, inanıyorum.
Yapabilirsin de ayağım hep.
Hadi hadi. <laughs> Neyse kardeş söyleme sen.
İyi vur kardeş yerlerine valla.
A few moments later.
Ya Cengiz abiye on tane verdim.
Aksaray'ın harbiden uzak ha.
Mustafa abiye yirmi tane, otuz kırk derken.
A few minutes later.
Kardeş dağıt dağıt dört yüz elli kilo, dört bin beş yüz kilo. Dağıt, abo limon bitmiyor.
Yaktı çocukları Bir tane tutturamadım.
Ay yandı çocuklar. Ya.
three twenty-eight A M
Aman ha. Ne? Öyle.
Getirdik çocuklar.
Keşke ben vursaydım ya.
Arkadaşlar biz bu videoya veda edemeyeceğiz. Belli oldu, keyif aldık. Böyle videoların devamını, aile içeriğinin olmasını devam ediyorsanız, güzelce gülebiliyorsanız hepinize teşekkür ederim. Son bir kez bu videoyu beğendiyseniz, parti ikisini istiyorsanız lütfen yorumlara bir beğeni, bir like atmayı unutmayın.